Merhabalar, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki haftanın son işlem günü arkadaşlar, Cuma. Ee, güzel böyle güneş yüzünü de gösterdi. Haftayı kapatıyoruz. Bütün beklediğimiz önemli günler, önemli haberler geldi. Ocak ayında geride bırakıyoruz. Bu hafta F E D toplantısı, Merkez Bankası'nın enflasyon raporu vardı dün. Şahap Kavcıoğlu açıkladı. Bunlara hızlıca bakacağız. Öncesinde şimdi e, F E D'in e, toplantı sonucu ve Powell'ın açıklamalarından sonra piyasada yankılar devam ediyor arkadaşlar. E, hemen hızlıca bakacağız ama özellikle borsa tarafına baktığımız zaman borsa toparlanamıyor. E, öyle söyleyeyim, Amerika'da e, büyük e, dalgalanmalar var. E, bir aşağı bir yukarı yapıyor. E, keza kriptolar da yine aynı şekilde. Şimdi e, uluslararası kurumlardan e, açıklamalar var. Mesela Morgan Stanley'den açıklama var. Morgan Stanley e, Amerika'daki e, özellikle bu borsanın daki ayrışmanın, e, olumsuz ayrışmanın devam edeceğini söylüyor. Sebebi e, çünkü Fed'in sıkılaşma sinyali. Şimdi Fed ilk de etapta raporu açıkladı. Raporu açıklayınca bir güvercin algılandı ama Powell konuşmaya başladıktan sonra aslında durumun çok da hani böyle güvercin değil bir şahin olduğunu gördü piyasa. Daha fazla şahin duran, sıkılaşmaya daha hızlı gidecek. Faizi böyle hızlıca Mart ayında artıracak bir F E D gördük, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla da hani burada bunun etkisi de piyasalara olumsuz oldu. Piyasadan bir şekilde borsa tarafı satış yemeye devam ediyor. Keza aynı şekilde kriptolar da aynı şekilde kurumlardan, yani uluslararası kurumlardan gelen açıklamalarda diyor ki evet, yani bu devam edecek diyor. Bu satış dalgası bir süre daha devam edecek diyor arkadaşlar. Artık nerede oturacak bilmiyoruz ama hani şöyle bu satışlar derinleşme ihtimali de var. Çünkü buradaki özellikle teknik tarafa da baktığımız zaman, hani teknik analizcilere de bakıyorum ben. Teknik tarafta da orada hala çok ciddi aşağı gitme potansiyeli, bu satış dalgasının büyüme potansiyeli taşıyor mu? Evet, taşıyor. E, şu anda bunlar böyle. Uzun vadede bekleyenlerin zaten kafası rahat. E, mesela işte fonlarla ilgili yorum atanlar var. E, bizim elimizdeki fon düşüyor neden e, diye e, soruyorlar. Eğer aldığınız fonun içerisinde e, yabancı borsalar varsa, yabancı hisse senetleri varsa, özellikle Amerika hisse senetleri var ise arkadaşlar, şu anda hani orada düşüşler var, satışlar var. O da ne yapıyor? Sizin elinizdeki fona yansıyor. Zaten fon dediğiniz şey, siz eğer bir fon yatırımcısıysanız ben sizi e, uzun vadeli bir yatırımcı olarak görüyorum. Öyle fon bugünden yarına alayım satayım diyebileceğiniz bir şey değil arkadaşlar. Bir alım emri verdiğiniz zaman bile, yani eğer yurt dışına alacaksanız bu hani e, en az iki üç gün sürüyor. Satışta da paranın cebinize girmesi gerçekten, hani şöyle söyleyeyim, ben de işlem yaptığım için biliyorum. beş günü, beş iş gününü buluyor yani. Bazen hafta sonu girdiği zaman hani böyle bir haftayı da bulabiliyor.
Yani fon böyle bir şey. Uzun vadeliciler zaten çok korkmalarına illaki toparlayacak. Yani çok korkacak bir şey yok. Kısa vadede olanları ben anlatıyorum. Uzun vadede aldıysanız panik yapacak hiçbir şey yok. Özellikle aşağı gelişlerde kademeli alım öneriyorum zaten. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben kendim öyle yapıyorum diyorum. Şimdi çok konuyu dağıtmadan ben dolardan bir başlayayım. Çünkü bu Fed'in yankıları devam ediyor. E, piyasaya yankıları. Dolar endeksi dünyada dolarda çok ciddi bir E, yukarı çıkış oldu arkadaşlar. E, hafta başına biz doksan altının altında girmiştik. Sonra Fed'in toplantısının olduğu gün doksan altı seviyelerindeydi. Ondan sonra e, doksan altının biraz üzerine çıktı. Bizde bir tık olmadı. Yani içeride dolar kurunda herhangi bir oynama olmadı. Sonra e, dün dolar endeksinde çok sert bir yükseliş oldu. Yani doksan yedinin üzerine çıktı. Şu anda da bakın doksan yedi otuz beş, doksan sekizlere doğru gitmek isteyen bir dolar endeksi var. Çünkü neden? Fed sıkılaşacak. Fed sıkılaşacak. Yani parayı piyasadan çekecek, faiz artıracak, para dolara gidecek gibi dolar değerlenecek senaryosunu şu anda fiyatlayan bir piyasada biz içeri bakıyoruz, dolar T L'mize bakıyoruz. Biz de dolar kuru arkadaşlar bir yükseliş yaptı. on üç altmış bandına geldi. Şu anda da o seviyelerde, ancak burada yükselişin sınırlı olduğunu görüyoruz. Yani ben daha fazla yansımasını beklerdim ama yansımanın sınırlı kaldığını görüyoruz. İşte burada da karşımıza ne çıkıyor? İşte on dört geçilemez on dört çizgisi, on üç doksan yedi çizgisi desek daha doğru olur. E, yükselişlerin sınırlı kaldığını görüyoruz arkadaşlar. İnişlerde de ama ne oldu? İşte bütün senaryo aslına baktığınız zaman Ocak ayında hemen hemen birçoğu ortaya çıktı. E, Fed'in kararlarıyla beraber e, bizim Merkez Bankası'nın kararı vesaire hepsini üste koyduğumuz zaman inişlerin de sınırlı olduğunu gördük. Bakın inişte de sınırlı, sınırlı olduğunu gördük. Yani çok da böyle e, ilk bir Merkez Bankası faizi e, pas geçtiği gün e, en büyük geri çekilmeyi o zaman gördük. O zaman da on üç yirmilere geldi. on üç yirminin biraz altına geldi. Hemen tekrardan yukarı çıktı. Yani on üç kırklara geldi. E, yani böyle bir şey oldu. Hani o böyle on üç onla on üç doksan arasında, yani ne on üçün altına iniyor, on üç doksan yedinin üzerine çıkmadı gibi bir durum var şu anda bizdeki dolar kuruna baktığımız zaman. Ama bir ihtimal on üçlerin altına gelme ihtimalini de bu şu anda kurumlar tarafında beklenen bu on milyar dolarlık satış gerçekten olur mu? Olursa yansıması olursa zaten e, orada biraz geri çekilme, on üçün altına doğru biraz geri çekilme görebiliriz. Ama satış olacak mı olmayacak mı onu bilmiyoruz. Bazıları böyle bir takım haberler yapmışlar. Bol miktarda e, şey yapıyorlar. İşte benim videolarımı izleyip e, haber kanalları, gazeteler e, haber yapanlar var. Siz de biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. O konularda açıkçası hani e, benim ve benim gibilerin çok fazla yapabileceği bir şey yok. Editör bizi dinliyor, ne anlıyorsa onu yazıyor. E, bazen hani öyle cümleler alıyor ki mesela tam videoyu e, tam anlamıyla baştan sona yazamadığı için belli içerisinden e, ben de hani kendim de gazetecilik yaptığım için biliyorum. E, belli cümleleri alıp onları kullanıyorlar. E, dolayısıyla da eksik kalıyor aslında. E, Ve maalesef yanıltıcı da olabiliyor, öyle söyleyeyim. E, yani siz eğer o zaten beni dinliyorsanız çok da şey yapmıyorsunuzdur. Onlara e, çok da dikkat etmiyorsunuzdur. Ama dışarıdan okuyan ve beni hiç tanımayan, videomun tamamını izlemeyen biri için çok inanılmaz eksik bilgi. Ee, yani hani ben de haberi yapanlara buradan beni dinliyorlarsa mümkün mertebe en azından e, videoyu en azından bir özet e, geçmelerini öneririm arkadaşlar. Diğer türlü eksik kalıyor. Sizden rica edeceğim, en azından bir özet geçin. Neyse, dolarla ilgili beklentimi söyledim. Bakın altına gelelim. Şimdi Amerika on yıllıklarında da e, yukarı çıkış var. bir seksen dört şu anda. E, şimdi bu sert e, yükseliş hem dolar endeksindeki yukarı çıkış, yani değerlenen bir dolar, hem de Amerika on yıllıkları sıkılaşan, şahinleşen bir F E D ve bunun karşısında da e, altının aşağı gittiğini. Altın e, çok ciddi bir değer kaybına uğradı bu hafta. E, şu anda da ne kadar bin sekiz yüz dolar e, seviyesinde duruyor. E, ilk etapta bu tarz haberlerde e, arkadaşlar aşağıya gelişler normaldir. İlk e, bir satış satış yer e, ilk etapta ama sonradan bir şekilde kendisini toparlayacaktır e, diye düşünüyorum. E, şu anda gram altına baktığımız zaman mesela e, yedi yüz seksen e, seviyelerindeydi, yedi yüz seksen küsürlerdeydi gram altın. Neden? Çünkü hem bizde dolar o kadar yükselmedi, dolar endeksine bağlı olarak ons altın da düştü, buralara geldi. Yani kademeli aslında alım yapacak yapanlar için, parası olanlar için de hani uzun vadede sepete atma zamanları aslında diğer taraftan da alım fırsatı veriyor böyle zamanlar arkadaşlar. Çünkü iki bin yirmi iki bu sene çok riskler var demiştim size, bu riskler devam ediyor. An be an, gün be gün hiçbir şey tutmuyor. Üzgünüm, yani durumlar böyle. Ki uluslararası kurumlar da sürekli rapor değiştiriyorlar. Goldman'dan e, kriptolar için e, bir uyarı var. E, işte aynen benim dediğim gibi aslında onlar da söylüyor. E, bu Fed'in kararlarıyla beraber Fed'in sıkılaşma kararları kriptolara da yansıyor otomatikman. Artık kriptolar da tepki veriyor. Hani eskiden eskiden dediğim hani yeni yeni anlamaya başladı aslında piyasa e, bu kripto para tarafı hangi indikatörlere göre e, çalışıyor, nelere tepki veriyor, vermiyor. Şimdi görünen o ki piyasada mesela bir takım işte uluslararası e, şeylere, haberlere, e, mesela savaştı, işte Rusya gerginliğinden bahsediyoruz. E, ondan sonra Fed'in e, alacağı karar e, para politikalarını etkileyecek. Yani önemli kararlar borsaları etkilediği gibi kriptoları da etkiliyor. Yani bu ara böyle paralel hareket ediyorlar aslına bakarsanız. Normalde çok manipülasyonla yürüdü iki bin yirmi bir yılında ama bu sene artık buna da tepkiler verildiği için yavaş yavaş da o tarafta aslında nelere tepki veriliyor, hangi indikatörlere göre çalışıyor bunu da e, görüyoruz, öyle söyleyeyim. Goldman da uyarısını bu anlamda yapmış. Yani oradaki dalgalanma, oradaki F E D tarafındaki sıkılaşma kripto tarafında da e, volatilite getirecek. Hani buraya da dikkat etmek gerekiyor şeklinde.
Şimdi kripto tarafına baktığımız zaman tabii bunları hep ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Hepsi uzun uzun çünkü konular e, gerçekten. Şimdi Bitcoin otuz altı bin, Ethereum hala çok çok iki bin üç yüz dolarlarda ve bütün kriptolarda böyle bir parça yukarı çıkıyor. Ondan sonra biraz aşağı iniyor. Ben de şöyle değiştireyim şeyimi. Yani hala çok ciddi böyle iniş çıkışlar var. O volatilite hala çok yüksek. Hala aşağı yön kuvvetli, ee, öyle söyleyeyim. Hani yukarı çıkıştan çok yukarı çıksa bile çok gidemiyor bir yerlere, geri dönüyor. Yani uzun zamandır işte otuz beş otuz altı bin dolar, otuz beş bin doların da altına kırdı. Ee, yani aslında hep dediğim gibi e, geçen gün de bahsettim size. E, Bir sene sonra, belki altı yedi ay sonra ya da bir sene sonra, aynen geçen seneyi hatırlayın, iki bin yirmi birin Ocak ayında benzer bir durumdan geçiyorduk. Birebir aynı olmasa bile yurt içinde her şey düşüyordu, moral çok bozuktu. Yukarıdan alanlar altını, doları, ellerim ev ev eyvah biz yandık bittik diyorlardı. Şimdi bir sene sonra hemen hemen aynı vaziyetteyiz. Bu zamanları hatırlayacağız yıl sonuna doğru giderken, vay ne ucuzdu, o zaman almadık filan yapacağız böyle. Ee, ama böyle arkadaşlar bir anda girmiyoruz. Bu nedenle ben ara ara size hatırlatıyorum. Diyorum ki bakın düşüyor, düşmüş olanlardan e, işte parası olan varsa e, uzun vadede yatırım yapanlar ufak ufak sepete atsınlar buradan. Yani atın buradan işte biraz, bakın altın aslında şey e, bana göre uzun vade için alım fırsatı bunların hepsi. Ee, öyle söyleyeyim. Yani kripto tarafı da keza aynı şekilde ama kriptoda büyük e, tabii riski sevenler için e, kripto, ama uzun vadede in, inandığınız şeyler varsa aşağıdan toplamak için de böyle zamanlar kullanılır, kullanılır öyle söyleyeyim. E, bu arada hani inişler de devam ediyor. Bunu da unutmayın. Yani hani inişleri, dipleri tam bilmediğimiz için aşağı gelişler hani böyle alım fırsatı diyorum ama inişler de aynı zamanda e, devam etme olasılığı da potansiyeli de taşıyor. Kimse bilemiyor arkadaşlar. Yani biz dibin nerede olduğunu bilmiyoruz. Dünya da bilmiyor dibin nerede olduğunu. Sadece volatilite devam ediyor. Bu süreç bir süre daha gitgeller devam edecek anlamına geliyor. Şimdi e, hep bunu söyledim, aslında bizim açımızdan çok çok önemli e, arkadaşlar bir sunum gerçekleşti. Şimdi küresel piyasalardan bir içeri bir girelim. Bir girelim. E, dolar T L ile bir girdik ama bir enflasyon raporuna bir girelim isterseniz. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu iki bin yirmi iki yılı için enflasyon raporunu açıkladı. Tabii çok uzun bir şey toplantı ve birçok şey açıkladı. Hepsini benim söylemem zaten mümkün değil. Siz oturup bunu eminim çoğunuz da belki izlediniz televizyondan Ondan sonra okudunuz, bunları biliyorsunuz. Benim sadece dikkat çekmek istediğim birkaç tane e, konu var, o kadar. Tabii bu sunum e, benim açımdan e, Şahap Kavcıoğlu'nun özellikle bu yeni politika döneminde ilk sunumu ve ilk konuşmasıydı. Hatırlayın, yirmi Aralık'tan sonra hemen hemen e, Bakan Nebati Bey, yani Hazine ve Maliye Bakanı e, Sayın Nebati'nin daha çok görüyoruz. Ee, onun konuşmaları çok ön planda. Şahap Kavcıoğlu'nun çok fazla bir şeyini göremedik. Mesela Merkez Bankası faizi e, sabit bıraktı. E, arkasından hani ondan ya da öncesinde sonrasında e, hiçbir açıklama duymadık, görmedik. E, hatta şey demiştim, yani hani göremiyoruz hayırdır, e, hani en azından bir açıklamalar yapıyordu ama şu anda bakan daha fazla açıklama yapıyor. Neyse, oraları geçelim, çok önemli değil. E, benim açımdan e, bu da önemliydi. Hem bir çıktı hem de bunları söyledi. Yani birçok şey söyledi. Şimdi iki bin yirmi iki yılı için arkadaşlar enflasyon tahminini e, Merkez Bankası yukarı çıkardı. Hem de bayağı böyle yüzde on birin üzerine çıkardı. bir nokta on sekizden <clears throat> yirmi üç nokta ikiye çıkardı. Yani bu sene enflasyon bir anda yüzde on bir nokta dört civarında bir artış gösterdi. Ondan sonra ama hani bunlar hepsi tahmin arkadaşlar. Bakın mesela iki bin yirmi bir için enflasyon tahmini yüzde yirmi altı altmış sekizde, biz yüzde otuz altı ile kapattık mesela iki bin yirmi birin sonunu. Birebir Merkez Bankası'nın tahmini çıkmadı. Yani hani böyle tahminlerde bulunuyorlar. Merkez Bankası'nın bir sürü tahmini var. Bunlar işte bir takım yerleri falan soruyor. İşte dolar T L tahminleri, enflasyon tahminleri falan. Ama bu tahminlerin birebir gerçekleştiği çok e, nadir e, görülmüş bir şeydir. Güncellemeler de yapılıyor ama çok hani gerçek, nadir gerçekleşir. Şimdi önemli olan detaylara e, bakıyor olmak. E, Sayın e, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu liralaşma üzerinde durdu. Yani liralaşma ile ilgili yeni bir modelden bahsetti. Aslında bu yeni modeli şu anda uyguluyoruz, öyle söyleyeyim. Nasıl geçtik? yirmi Aralık'taki bu kur korumalı mevduat hesabına geçişle beraber, yani altındı, dövizdi, bunların bankada kur korumalı art döviz faiz artı kur koruması vererek, böyle T L'leştirerek, daha doğrusu T L'yi merkez alarak, merkeze koyarak bir e, politikaya girilmiş oldu. E, Buna liralaşma e, politikası kendisi e, o şekilde ifade, ifade etti. Yani liralaşma e, politikasına girdik, öyle söyleyeyim. Şimdi de bu şey oldu, yani hani e, bu oldu, yani liralaşma politikasıyla başlamış olduk. Liralaşma stratejisi Evet, stratejinin adı liralaşma. Merkez Bankası'nın politikasının gözden geçirme sürecinin asli unsurlarından biridir diyor Kavcıoğlu. Bu stratejiyi şu sözlerle anlattı. Tabii çok uzun bir metin. E, bu metini ben şu anda hani birebir okumayacağım. Sadece şuna vurgu yapmak istiyorum. E, Kavcıoğlu buradan e, özel bankalara bir gönderme yaptı. Hani biz faizleri, politika faizini, kamu bankalarında faizler bu aşamada ama sizler çok fazlasını uyguluyorsunuz. Maliyetler yüksek, e, maliyetlemeniz çok yüksek. Hani buradan bir çağrı yaparak özel bankalara faizleri indirin e, gibi bir şey söyledi. Ondan sonra bu liralaşma stratejisinin devam edeceğini söylüyor. Yani benzer kur korumalı mevduat hesabı gibi benzer şeyler önümüze gelebilir. E, merkeze lirayı koyarak, <clears throat> doları, dövizi yani koyarak değil lirayı koyarak devam edecekmişiz. E, ediyoruz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. E, üfe e, tüfe'ye e, yansıyacak diye bir kural yok dedi. Yani biliyorsunuz bizde üfe yüzde seksen, tüfe yüzde otuz altı ile tamamladık biliyorsunuz Aralık ayını. Hani biz ne bekliyoruz mesela, bunun yansıması olacak diyoruz. Ama kendisi bunun birebir yansımasının e, illaki olması gerekmediğini söylüyor. En önemlisi arkadaşlar, bırakın detayları, e, şöyle söyleyeyim, enflasyon. Enflasyon da Şahap Bey'in e, beklentisi yüzde elliler civarında, en azından ilk altı ay içerisinde yüzde elli elli beşleri yakalayabileceği yönünde bir bilgi e, var, bir açıklama var daha doğrusu. Oraya katılan, işte ben birkaç tane ekonomisti de dinledim toplantıya katılan, onlar da e, hani yüzde elli kırk kırkın üzerinde yüzde elli elli beşlerin e, olabileceği ilk e, altı ayda e, gibi bir şey söylemiş kendisi, öyle söyleyeyim. Yani neticede e, şimdi e, dönüp bakıyoruz mesela Hazine Bakanı e, Nebati'nin konuşmasına bakıyoruz. O yüzde otuzlara vurgu yaptı ama Şahap Kavcıoğlu yüzde ellilere vurgu yapıyor. Ya şimdi konu aslında şu: yüksek bir enflasyon kaçınılmaz. Hem dünya hem bizim açımızdan baktığımız zaman artık düşünün, hani Merkez Bankası ve yetkililer de yüzde otuzları, yüzde kırkları, yüzde elli elli beşleri telaffuz ediyor. E, zaten e, kurumun adı neydi, yabancı kuruluşun? Onlar yüzde elli beş gelebileceğini söylemişti. E, Ocak ayında pik yapacağımızı söylemişti mesela Hazine Bakanı. Ama Nisan Mayıs'ta pik görüleceğini söylüyor Şahap Kavcıoğlu. Böyle biraz da hani çatı şeyler de var, çelişkiler de var. Yani çok birbirine uyumlu açıklamalar yok. Ama oraları geçiniz, önemli değil. Önemli olan şu arkadaşlar, benim açımdan baktığımız zaman e, bu sene çok ciddi bir enflasyonla iç içe miyiz? Evet, iç içeyiz. Bu enflasyon dalgası devam edecek. yüzde kırklar, elliler, altmışlar gelecek arkadaşlar. Bu kesin artık.
E, hani en düşüğünden bile bu açıklanıyorsa bu biz ne yapacağız? Bunun üzerinde bekleyeceğiz. Şimdi yüksek enflasyon ortamında da e, yani yapılacak şeyler e, belli aslına bakarsanız. E, kendimizi yani enflasyondan nasıl koruyacağız? Bütün konu bu. Kısa vadede enflasyondan korunmak da o kadar kolay değil. E, al sat yaparak para kazanmak o kadar kolay değil. Uzun vade yatırımlar yapmak e, gerekiyor. E, aslında borç bulmak, hani enflasyon ortamında mümkün mertebe aslında ödeyebiliyorsanız e, borç bulmak, e, kredi kullanmak mantıklıdır ama bankalarda bunu artık kolay kolay vermiyorlar. Bir de maliyetleri zaten çok yukarı çıkardılar. Özel bankalar tarafına baktığımız zaman yüzde ikilerin üzerinde faiz var. Yani şimdi enflasyon var ama sen öyle bir faiz uyguluyorsun ki E, kullanamıyorum ben onu. E, kamu bankalarında belki bir şansınız olabilir. Hani bir şey kullanacaksanız e, konuttu, e, ne bileyim arabaydı ya da bir e, herhangi bir e, ihtiyaç kredisiydi veya başka bir şey kullanacaksınız. Daha mantıklı e, faiz oranlarıyla e, özel bankalarda bulunabilir. Oralara bir bakın. E, kullanabilirsiniz. Mesela ev almak isteyenler kullanabilirler, alabilirler. Ama özel bankalar çok yüksek arkadaşlar. Yani inanılmaz. Yani yüzde ikilerin üzerinde çok da mantıklı görünmüyor. Enflasyon yüksek ama işte yani e, ödeyebilecek misiniz? Çünkü taksitler çok yükseğe geliyor. Maliyetler artı taksitler ödeyebileceğimiz boyutları çok geçmiş oluyor. Öyle söyleyeyim size. Ee, yani hani çok da politika faizi düşük ama piyasada uygulanan e, özel bankalar tarafında özellikle faizler çok yüksek. Yani hala çok yüksek. Evet, biraz konuları umarım dağıtmadan anlatmaya çalışmışımdır diyelim. Burada kapatalım. Zaten güneş de yüzüme vurdu. E, hafta sonu biraz daha toparlayarak e, konuları anlatırım size. E, konu çok olunca toparlamak da gerçekten çok zor oluyor. E, hepsini ayrı ayrı ele almak gerekiyor. E, ayrı ayrı ele alınca yayınlar çok uzuyor. E, tek tek hepsi için yayın yapmak gerekiyor. E, ondan sonra ama hafta sonu böyle bir toparlayalım, e, tekrardan şey yapalım. Yani yayınlarda e, bir özet geçeyim size. Görüşmek üzere efendim. Abone değilseniz abone olun, videoyu beğenin, bildirim zillerini de açmadan gitmeyin. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.